İyi dedim, şu anda hayatın başka bir cilvesine, ilacına mazhar olacaksın. Devam mı? Hep bu yani. Mana-yı harfiyle olsa, yani hayatını veren zata göre hayatını tanzim edersen hayat madum değil. Çünkü sermedi bir vücudun gölgesini taşıyor. Yani öyle bir geçici gibi gözükürken baki bir hayatın aynası. Yani bu zerrecik vücudum hadsiz vücudun aynısı. Öyle diyor değil mi? Öyle bakarsan bu şualar mı? Şualar önemli. Kaçıncı sayfaydı? 69 bak. Diyor ki, iman gözüyle gördüm ki bu zerrecik vücudum, yani kainata göre insanın vücudu ne kadardır ki kilosu? Evet abi 60 kilo ne olur galaksilere göre? Diyor ki, iman gözüyle gördüm ki bu zerrecik vücudum varlığa göre 60 kilo nedir? Zerrecik vücudum hadsiz vücudun aynısı. Hadsiz bir vücut. Yani Allah'ın bütün esmasına mazhar gösterebilir. Ve yarattığı şecere-i hilkat onda onaylanıyor. Hadsiz bir vücudun aynası ve nihayetsiz bir inbisat ile hadsiz vücutları kazanmasına bir vesile. Yani inbisat şu. Mısır var ya mısır. Koyuyorsunuz toprağın altına, ağaç oluyor. Çekirdek çınar oluyor. İşte bu vücut aynı mısırın patlaması gibi. İnbisat. Bu ne diyor? Bu zerrecik vücudum bu nihayetsiz bir inbisat ile hadsiz vücutları kazanmasına bir vesile. Yani bu küçük bir şey ama tohum da küçük, kocaman vücut oradan çıkıyor. Niye? Güneşe muhatap olduğu için çekirdek, havaya muhatap oldu, suya muhatap oldu, toprağa muhatap oldu. Biz de imanın ziyasını, insan bir çekirdeğe benziyor. İmanın ziyası ile, İslamiyet suyuyla, ubudiyet toprağı altında evamir Kur'an'ı imtisal edersek, insan da böyle hadsiz bir ağaç, çınar gibi bir ağaç olur. Ya bu zerrecik vücudum, hadsiz bir vücudun aynısı, nihayetsiz inbisat ile. Bu çok önemli biliyor musunuz? Yani insan nihayetsiz, Ömer abi nihayetsiz inbisat edebiliyor. İnbisat şu. Ben konuşunca tek tek gitmiyor. Hepinize bir anda gidiyor.
Bu bir. Bir de küçük bir çekirdek imbisat etmiş. Dev ağaç olmuş. Güneşle muhatap olunca patlattı değil mi güneş? Su da ona malzeme oldu. Neşe nema buldu. Yani ben nasıl bir tane konuşurken binlerce insana, radyo verici istasyonlar olsa, televizyon olsa milyarlarca insanlara bir anda ulaştığım gibi buna imbisat deniliyor. Bir anda herkes, her farklı insanın yanındayım. İşte nihayetsiz bir imbisat ile, yani bir tek şey ama nihayetsiz alemlere malzeme yetiştiriyor. Nihayetsiz imbisat ile hadsiz vücutları kazanmasına bir vesile ve kendinden daha kıymetli baki mutadit vücutları meyve veren bir kelime hikmet hükmünde bulunduğunu. Kendisinden daha kıymetli vücudu kazanıyor. Ahiret. Allah. Kendisinden daha kıymetli Allah. Allah'ı ortaya çıkarıyor mesela. Aleminde. Bak ne diyor bir de söyleyeyim. Kendinden daha kıymetli baki mutadit vücutları meyve veren bir kelime hikmet bulduğunu. Ama mensubiyeti cihetiyle tabi olur. Yani kime tabisin, kim nesin yani. Neyle izah ediyorsun kendini, o önemli. Adama sordum. Kimin oğlusun dedim. Ben falancanın yeğeniyim dedi. Ben sana kimin oğlusun dedim ya. O babamı tanımazsın diyor. Meşhur dayım dedi, meşhurdur. Eski belediye başkanlığı yaptı. Bak kendisini ona nispet etti. Onunla tanımladı. Ahirete de gittiğimiz zaman diyecekler bize hoş geldin. Tamam. Sen kimsin? Vallahi gemilerim vardı, arsalarım vardı, binalarım vardı. Kasan para doluydu. Tamam da sen kimsin? Boş ver şimdi onları. Allah kul muydu? Bak niye dedi ki? Mensubiyeti cihetiyle bir an yaşaması ebedi bir vücut kadar kıymetli olduğunu. Allah'a mensup musun Mustafa? Ben Allah'a iman ediyorum. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah de ve öl. Ne demek biliyor musun? Allah neyse onaylamak onun kadar kıymetlidir. Allah neyse reddetmek onun zıttı kadar bedeli vardır. Onun için bir an yaşaman yetiyor. Çok yaşamaya gerek yok o kadar. Çınar ağaçları yaşıyor. Emşişik'te de 500 senelik vardır belki de. O çınar değil mi? 11 kişi mi sarmıştık 11? Sarmıştık da aşağıda. Yani çınar ağacı. Bursa'da da var. Bir de orayı biliyorum ben. İki yeri biliyorum. Ama 500 seneden beri kütük değil mi? 5 tane nesil görmüş altında. Yani kökünde oturmuşlar 5 tane asır. Ama kütük. Yani o kütük olacağına 500 sene bir saat insan olsaydı yeterdi. Mensubiyeti cihetiyle. Kimsin? Kime bağlısın? Kimle kendini izah ediyorsun?
Mensubiyet. Bak diyor ki mensubiyeti cihetiyle bir an yaşaması. Mesela 500 sene yaşayan firavunlar var. Toprağın altındalar. Kur'an'ın lisanıyla, hadisin lisanıyla şöyle diyor. Ya Rabbi, bir an bir müsaade et. Bir an müsaade et, çıkalım bir dakikaya. Ne yapacak bir dakika çıkıp?
La ilahe illallah.
Aynı onu diyecek. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyecek. O zaman ne oluyor? Yani onaylayan ve reddeden ruhtur. Hani şu soruya cevap vermeye çalışıyorum. 60 sene yaşayan bir insan niye sonsuz cennet veya sonsuz cehennem olsun? 60 sene adam hata yapmışsa cehennemde 60 sene kalsın. Ruhun zamanı yoktur. Kabul eden, reddeden ruhtur. O zaman kabul ettiği kadar değer alacak, reddettiği kadar bedel ödeyecek. Bu ruh tarafı. Ruhun, yani kabul eden, reddeden ruhtur. Ruhun da zamanı yoktur. İkinci izah. Kabul edilen Allah'tır, reddedilen Allah'tır. O zaman o reddetme nispetinde bedel ödeyeceksin. Kabul etme nispetini onaylarsan onaylanıyorsun onda. Yani Allah'ın değeri kadar kıymet alıyorsun. Ne dediğimi bilerek söylüyorum. Allah'ın onayladığın anda iman nurdur. Mümin kulunun irade-i cüziyesinin sarfından sonra irade-i külliyenin kalbine koyduğu bir nurdur. Zatının nurudur. Zatının nurudur. O zaman sene gerekmiyor. Sene önemli değil. Reddettiğin Allah'tır. Onun peki bedeli ne olur? Onun zıttı kadar bedel ödeyeceksin. Onayladığın Allah'tır. Değeri kadar kıymet alacaksın. Mensubiyeti cihetiyle bir an yaşaması, ebedi bir vücut kadar kıymetdar olduğunu ilmel yakiniyle bildi. Biraz keseceğim biraz.
Bir de şey diyor Hasan abi, ya insana nihayetsiz ehemmiyet verdi diyor Cenab-ı Hak.
Evet, niye nihayetsiz emniyet vermiş değil mi?
Dikkat çekici, çok manidar bir tabir.
Nihayetsiz diye. Nerede geçiyordu o?
66-67'ler değil mi? 4. şu anda.
Dördüncü şuada. Nihayetsiz emniyet vermiş. İnsana. İnsana nihayetsiz emniyet vermiş. Arkadaşlar ya amen. Allah ya. Ben Allah deyince ne anlıyorsunuz mesela? Tamam, herkesin kalsın içinde de. Allah'tan ne anlıyorsun abi? Ha, o Allah sana nihayetsiz emniyet vermiş. Sana nihayetsiz emniyet vermiş.
İşte nihayetsiz ehemmiyetine insan ehemmiyet vermezse sıkıntı olur işte.
Ha, sana nihayetsiz emniyet verene emniyet vermemek. Hani 5-6 sene önce bir tanesine demiştim de sonra başka şekillerde cümleler olarak karşıma çıktı başka senelerde. Demiştim ki o bir kutucu abinin oğlunda olmuştu Osman. Sana nihayetsiz emniyet verene emniyet vermemeyi simgeleyen bir cümle vardı. Derse davet ediyordum Mehdi abi. Derse davet ediyordum. Diyordu ki zamanım yok. Dedim ki sana zamanı verene zamanım yok diyorsun. Şimdi yok biliyor musunuz? 37 yaşında vefat etti. Ya. Aa Nizam nerede? Ay kayınpederim. Dostumuz da değil mi? Severdik yani. Hiçbir şey yok değil mi? Okulda öğretmen, okulun tuvaletine lavabo elimi yüzümü yıkamaya gidiyor. Ondan sonra lavabonun orada çökmüş bulunuyor. Öyle mi? Hiçbir şey yok değil mi?
Hiçbir şey yok.
Bir anda gitti. Nasıl gider? Ne akla gider ya? Gidiyor kardeş. Bu da traktörün altına kalıyor. Parçalanmadı, vücudu kalmıyor. Karşımda ders dinliyor şimdi.
Ya.
Öyle mi Mehmet abi?
Aynen öyle.
Parçalanmadığı organı yok.
Yok.
Sen bana İstanbul'a telefon ettiği zaman hocam falan ümidi kesmiş şey yapıyorlar. Hocam dua et. Nereye dua edeyim? Vücudu paramparça olmuş. Nasıl bu bizim dua onu nasıl birleştirecek?
Yani diye.
Diye öyle mi abi? Aha bu. O da lavaboya gideyim elimi yüzümü yıkayayım diye okulun şeyine gidiyor. Öyle mi? Ve orada lavaboda düşmüş. Ya acayip bir sır ya. Sana nihayetsiz değer verene değer ver. Sana vakti verene, zamanı verene zamanın olması lazım. Sana değer verene değer ver.
Yani.
Seni seveni sev. Allah Allah. Hakikati vardır, sabittir, hem yüksektir. Çünkü mazhar olduğu baki bir ismin sabit bir nevi gölgesidir. Yani muhatap olunca Allah'a, yani onaylayınca Allah'a, iman edince bu sefer bir an yaşa yetiyor. Çünkü Allah esması bir an tecelli ediyor. O zaman fani ama baki bir vücuda ayna oluyorsun. Ruh işte yani. Baki bir vücudu, yani baki bir zatın vücuduna ayna oluyorsun yani. Allah'a gösteriyorsun. Onaylıyorsun.
O zaman bekaya mazhar oluyorsun. Küllü şeyin halikün illa veçe, insanın elini masivadan kesmek için bir kılıçtır ki. Yani her şey gidiyor, gidecek, ölücüdür. Her şey. Bunu insanın eline veriyor ki ama ona bakan veçesiyle bakidir. Yani onu bu ayetle, yani bu manayla, düşünceyle mevcudatı böyle yorumla. İnsan eline kılınç olarak masivadan kesmek için, yani kalbini mevcudata bağlamamak için. Çalış ama kalbine koyma. Bir kılınçtır ki o da Cenab-ı Hakk'ın hesabına olmayan fani dünyada fani şeylere karşı alakaları kesmek için hükmü dünyadaki faniyata bakar. Yani küllü şeyin halikün ila veçe kılınç gibidir. Alakadar olduğuna sevdiklerine bir bak bakalım, bu kılıncı vurunca hakikaten fani ya. Her şey onun dışında, her şey fanidir. Hepsi geçicidir. Baktığın zaman böyle hakikaten evet arabaya biniyorsun ama kalbine girmiyor. Arabanın markası mesela. İşte baktığınız zaman Mehmet, Ömer abi senin arabanın markası neydi?
Ford.
Üstünde bir yazı var, gördün mü abi? Ford'un üzerinde bir yazı vardı.
Koç.
Yok. Ford'un üzerinde bir yazı var. Bir hayal et bakayım neydi hatırladın mı?
Amper mi miydi?
Ha? Amblemin üzerinde. Mehmet abi senin arabanın üzerinde. Volkswagen değil mi senin? Üzerinde şey var ya, bir yazı var. Onda da var. Tam o amblemin üzerinde. Ha? Nizam seninkisinde yazıyor mu? Neydi o?
Fani mi abi?
Evet. Fani Volkswagen. Fani Ford.
Biraz mesafe yaptım.
Fanilik damgasını gör, kalbine girmiyor o zaman. Fani. Küllü şeyin halikün lâveçi bunun için veriyor.
Ama
Faniliği baka baka diye diye yazıyor abim.
orada yazmıyordu ama. Okuyamıyoruz o
Abi neyi okuma, onun okuluna gideceksin o zaman. Sen o yazıyı okuyamadın ya. Sen herhalde İslam yazılarına alışkın değilsin ya.
<laughs> Tamam.
Mehmet abi gaflette yakaladı bizi.
Ya. <laughs>
İman gözüyle diyormuş ya abisi. İman gözüyle diyor ya, farklı bir göz yani.
Evet iman.
Demek ki o normal gözle cennet görünür diyor mesela, değil mi abi, bakabiliyorsan diyor mesela.
Evet. Şuur iman. Yok göremez o. Evet. Bakabiliyorsan. Buradan bakarsan cenneti seyredersin diyor.
Evet. Bir bak, bir çiçek gibi mi diyordu, bir gül gibi diyordu, değil mi abi?
Evet. Bir çiçekte cenneti görev. Çünkü penceredir o.
Evet.
Veya merdivendir veya dürbündür. Esma'yı görüyorsun. Esma yoluyla Musema'yı görüyorsun. Neyi cenneti? Musema'yı da görüyorsun.
Evet, son şeyimi okuyorum. Cenab-ı Hakk'ın hesabını olmayan fani dünyada fani şeylere karşı alakaları kesmek için hükmü dünyadaki faniyata bakar demek. Allah hesabına olsa, Mana-yı harfiyle olsa, yani Allah ile izah edilirse, Allah'ın onayladığı gibi kullanılsa, liveçille olsa, masivaya girmez ki, yani faniliğe girmez ki küllü şeyin halikün ilavecek kılıncıyla başı kesilsin. Elhasıl eğer Allah için olsa, Allah'ı bulsa gayr kalmaz ki başı kesilsin. Eğer Allah bulmazsa ve hesabıyla bakmasa her şey gayrdır. Küllü şeyin halikün ila veçhe, kılıncını istimal etmeli, perdeyi yırtmalı, ta onu bulmalı. El baki huvel baki, Said Nursi. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.